otuz dört. Abi A W P'de vuruyorum. Mermi yerine koyana kadar. Neyse. Başlayalım. Ses ne yazıyor? Ha, tamam. Bekir bir kill aldı. Ben de şuradan bir kill alabilirsem. Ekmek var mı buradan bana?
Bir kişi kaldı.
Bana buradan bir tane ekmek var.
Zula kazandı.
Bekir üç kill ile birlikte alarak üç evet uğurluyoruz Bekir'i. Evet, skorlarımız böyle. Bir de ben bakayım şu ortaya. Belki bir kill de biz alırız. Of, neredeyse vuruyordum ya. Lan. Emre indirdi. Helal Emre. Ne oluyor orada? Bir şeyler oluyordu ama. Kısadan bir adam girdi kısadan. Biri bombayı kuruyor.
Bomba kuruldu.
Bomba A'da.
Bir kişi kaldı.
Lan vuramadık adamı ya. Ya şu P doksan alayım da be. Abi takımda çok A W P'ci var. Bize kill kalmıyor ya. Rushlayalım mı abi A'dan?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
P doksanımız bayağı kaliteli bir P doksan. Şuradan rushlayalım.
Tam kafadan. Kelle avcısı.
Biz taarruzcuyuz Bekir'cim. Şimdi yazmak istemiyorum ama hani.
Bir kişi. Zula kazandı.
Biz taarruzcuyuz. Taarruzu ver, gerisine karışma.
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Lan canım kalmadı ya.
Zula kazandı.
Ay. Bekir, Bekir. Oğlum bu P doksan sağlammış lan. Mermisi bitmiyor mübarek. Tara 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 tara. Ama yakın mesafede çok kötü ya. Pardon, yanlış söyledim. Uzak mesafe. Lan bir kere de B'den gelin ya. Ben mi sizin arkanızdan geleceğim? Ne oluyor lan? Hepsi öldü. Bekir de ölsün de bari. Ben kalayım tek başıma. Tek başıma açılacağım buralarda. Denizlerde yüzeceğim. Havuzlarda.
Tek başına. Bomba kuruldu.
Al işte dürbüne bak. Böyle dürbünüm ben. Oha lan. Lan cam bırakmadın.
Gladio kazandı.
Lan bırak. P doksan M doksan almayacağım ya. Ben keleşimi alırım, oyunuma bakarım. Ben B'den gelin diyorum. B'den gelmiyorlar. Hadi.
İntikam. Lider katili. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Beyler birisi arkadaş yazmış. Keleşi neden lazer takmıyorsun? Lazer e, takmayı sevmiyorum, öyle söyleyeyim. Ama tak takabilirim. Bilmiyorum ya, kafama göre.
İntikam.
İstemezsem takmıyorum tabii ki de.
İki kişi.
Beyler bug'u videoda göstermeyeceğim dediğim gibi. O yüzden normal kuruyorum.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Üyeleri gösteriyorum bug'u. Discord'a gelenlere daha doğrusu.
Herkese göstermedim ama.
Üç kişi. Zula kazandı.
Bu ne lan, çok çabuk bitti anasını hikaye. Dakika sekizdeyiz. Biraz hızlı bitecek ama. Dur la şimdi bir de A W P alayım da bu şöyle sıkmaya çalış.
Lider katili.
Uy. Yakaladım, yakaladım. Yakaladım. Psst. Çüf. Amına koyayım yeter ama ya. Oha lan. Ne yaptın oğlum sen? Quest. Quest'liğini bil. Bence yani. Adam teki attı kafama ya. Hadi Ahmet alırsın. Lan Bekir yapacağın işi. Emre sen nereye gidiyorsun lan? Emre yanlış yön. Heh, orada, aynen bura doğru. Adam ta kısa gitmiştir ya. En yakın bura.
Gladio kazandı.
Of Emre of, ne yapıyorsun sen ya? Bir de pardon koyuyor. Oğlum alacağımız maçı uzattık la. Neyse maksat video uzun olsun. Sıkıntı yok. Ya ölmedi mi lan o? Öldü zannettim.
Bomba kuruldu.
<laughs> Bu ne lan? Lan ben buraya nasıl attım?
Bir kişi kaldı.
Bombaya bak. Hep söyleyecek şimdi.
Tek başınasın. Bir kişi kaldı.
Zula kazandı.
<laughs> O bomba oraya nasıl düştü onu anlayamadım ama neyse. İyiydi. Evet beyler, e, videomuzu bitirmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı
Maçı kazandın.
unutmayalım. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Hepsini okuyorum. Mesaj, mesaj yazmasam da okuyorum hepsini. Yani öyle. Hepinizi seviyorum. Takip etmeye devam edin beyler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.